Gençlik soracak! Alnımızda dalgalanan bayraklar adına, bayraklarda yaşayan ölümsüzlük adına, durmak yok bu koşuda, teslim olmak yok, dillerde ağıt yok, dizlerde titreme yok. Kaç güneş sönerse sönsün içimizde, hep aydınlık.
Arkadaşlarımız idam edildi. Denizler 50 yıldır olduğu gibi bugün de gençliğin eşit ve özgür dünya mücadelesinde yaşıyor. Gelecek mücadelemizin yol göstericileri olmaya, bağımsızlık ve sosyalizm mücadelemizin yolunu aydınlatmaya, aramızda dolaşmaya devam ediyorlar. Deniz ve arkadaşları önce üniversitenin sorunlarıyla ilgilenen öğrenci hareketinin, ardından işçi köylü hareketiyle birleşerek dönemin egemenlerinin korkuyla ifade ettiği gibi sosyal uyanışın ve emperyalist barbarlığa karşı bağımsızlık ve sosyalizm mücadelesinin önderleri oldular. Bağımsızlık ve demokrasi mücadelesi büyüyor. Yaşasın devrim ve sosyalizm olmuştu son sözleri. Kapitalizmin kar hırsının yol açtığı kapitalist krizler, emperyalist tekellerin pazar ve bölüşüm kavgasının sonucu savaşlar, dünyanın yeraltı ve yerüstü kaynaklarının talan ve yağmaya peşkeş çekilmesiyle büyüyen ekolojik felaketler çalışıyor. Dünya halkları emperyalistlerin yurt savaşında hayatından oluyor, milyonlarca yoksul emekçi göçe zorlanarak yersiz yurtsuzlaştırılıyor. Emperyalistler arasında ayrım gözetmeyen emperyalizme karşı mücadele çizgisi bugün de yolumuza ışık tutuyor. Deniz Gezmiş ve arkadaşları Amerikan 6. filosuna ve NATO'ya karşı çıkarken o gün denizlere saldıranlar, 6. filonun önünde secdeye duranlar bugün iktidardalar. Bunların sahte anti-emperyalist söylemleri iki emperyalist kamp arasında rüzgar gülü gibi bir o yana bir bu yana dönmekten ibaret. Her kesimden Türkiye gençliğini denizlerin büyüyen mücadele mirasının parçası olmaya, kapitalist emperyalizme ve iktidarlarına karşı demokrasi, bağımsızlık ve sosyalizm mücadelesini büyütmeye çağırıyoruz. Yusuf, Hüseyin, Deniz, sürüyor sürecek mücadelemiz, yaşasın devrim ve sosyalizm.
İdama giderken yaşasın Kürt ve Türk halkının kardeşliği diyen denizlerin ardılları gençler, Kürt gençleri ve Türk gençleri ve diğer gençler bugün bir arada ortak mücadeleyle emperyalizme karşı mücadeleyi yükseltiyorlar. Gençlerin gözlerindeki bu ışık, gençlerin yüreğindeki bu ateş, devrim ateşi bu ülkeye birliği, beraberliği, kardeşliği, ortak yaşamı da getirecektir. Bundan emin olsunlar. Bunu görsünler. Bugün gençler bir arada birleşik mücadeleyle devrim yolunda ilerliyorlar. Emin olsunlar ki biz bu karanlık ülkeyi kana, gözyaşına boğanların sonunu getirmeye yakınız. Yaşasın devrim diyoruz, yaşasın sosyalizm diyoruz, yaşasın Kürt ve Türk gençlerinin ortak mücadelesi diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Gençlik soracak! Faşizme ölüm, halka hürriyet! Faşizme ölüm, halka hürriyet! Faşizme ölüm, halka hürriyet!